Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta yaşlanma sanatının e, detaylarını konuşmaya başlamıştık. Hatta işte uyku alışkanlıklarının yaşlanma sürecine etkisini, bağışıklık sistemimizin yaşlanma sürecine etkisi gibi birçok başlığı da konuştuk, detaylandırdık. Tekrar e, yaşlanma sanatının inceliklerini konuşmaya devam edeceğiz.
Memnuniyetle.
Ama öncelikle sokak röportajlarına gidelim istiyorum. Sokağa çıktık ve sorular sorduk. Yaşlanma kaç yaşında başlar dedik. İşte aldığımız cevaplar.
Bana göre daha başlamadı henüz. Ben daha gencim. <laughs> Yani yaşlanmadım ben daha henüz.
otuzdan sonra başlar yavaş yavaş. Çöküş başlar.
Bence kişiden kişiye değişiyor. Yaşlılık yaşa bağlı değil. Ruhumuz genç olsun diyorum.
İnsan var olduğu müddetçe, üretebildiği müddetçe yaşlı değildir.
Eskiden sorsaydınız bunu kırk beş elli üzeri derdim ama bence altmış ve sonrası ya. altmış altmış beş ve sonrası.
Yani bana göre yaşlılık bence üniversiteyi bitirip iş hayatına atıldıktan sonra başlıyor. Çünkü çok yorucu bir hayat bekliyor.
Biraz bu şehirdeki stresle alakalı bir şey. Eğer şehirde bizim gibi yaşıyorsanız otuz beşten itibaren başlıyor yaşlılık.
Sporu bıraktığımız zaman başlar bence. Sağlığımıza dikkat etmediğimiz zaman yaşlılık zaten gelmeye başlar bize.
Evet hocam, sokağa çıktık, yaşlanma kaç yaşında başlar dedik.
Evet.
Gelen cevapları gördünüz.
Evet, burada dikkat ederseniz yaşlı insanlar daha yaşlanma henüz başlamadı diyor.
Evet.
Gençler de daha otuzunda yaşlılığı başlatıyor.
Tabii hemen.
E, bu aslında genel araştırmalarda da çıkan sonuç böyle.
Neden peki böyle?
Yaşlılığı, Doğru olan da bu. Yani yaşlılığı kabullenmek ayrı bir şey ama yaşlılığın olumsuz psikolojisine girmek ayrı bir şey. Yaşlılığı kabullenmeliyiz, yaşlılıkla kavga etmemeliyiz, yaşlılıkla e, itişip kakışmamalıyız.
Bir nimet aslında yaşlanabilmek, bir şans.
bir, Zor bir nimet, öyle çok da kolay bir nimet de değil.
Tabii. Evet, doğru.
Doğruyu söylemek lazımsa.
Tabii.
Çünkü gençliğinizdeki enerjiniz, gücünüz, kuvvetiniz, uyku kaliteniz, zımba gibi oluşunuz falan azalıyor. Ama buna e, ilave olarak da bir takım biriktirdikleriniz var. O biriktirdiklerinizle siz daha dingin, daha huzurlu olma şansı yakalıyorsunuz.
Tabii.
Belli şartlara uyarsanız. Yani yaşlılıkta gençliktekine göre daha çok hasta alma ihtimaliniz var. Daha çok hastalıklara yakalanma ihtimaliniz var. Daha çok yorgun düşme, uykusuz kalma, ağırlı olma, enerjinizin az olması ihtimali var. Dolayısıyla e, yaşlılık ne zaman başlar sorusunun cevabı biraz zor. Burada en klasik cevap bence yine bizim rahmetli Süleyman Demirel'in cevabıdır. İşiniz bittiği zaman başlar. Eğer yapacak bir işiniz varsa, hayata bağlılığınızı devam ettirecek, hayatta sizin ilişkilerinizi devam ettirecek bir işiniz varsa yaşlılık daha geç başlar. Onun için emeklilik sözcüğünü yaşlanma lügatinden silmek zorundayız diye tekraren tekraren söylüyorum. Gençler açısından yaşlılığın biraz daha erken çekilmesi de gayet doğru buluyorum. Çünkü önlerinde onların ne beklediklerini, onların ne beklediklerini bilmiyorlar. Ve o beklentilerini daha öne çekerek daha çok hazırlık yapma ihtiyacı duyuyor veya hissediyor olabilirler. Burada önemli olan şey şu, yaşlanma altmış beş yaşında başlar, devlet kararıdır. Yani Dünya Sağlık Örgütü yaşlanmayı altmış beş yaş çizgisiyle çizmiş.
Hımm.
Ama benim ne zaman yaşlanacağıma, sizin ne zaman yaşlanacağınıza ne devlet, ne Dünya Sağlık Örgütü, ne de yaşlanma kurumları karar veremez.
Tabii.
Sizin kendinizi nasıl hissettiğinizle, yaşlılığa nasıl hazırlandığınızla, nasıl yatırım yaptığınızla ilgili bir süreç bu.